Merhaba arkadaşlar, Rüya Şatosu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Frozen Surprise Adventure adlı bir Frozen Board Game, yani kutu oyunu açacağız. Frozen kutu oyunu, yani Elsa Karlar Ülkesi kutu oyununu hemen açalım. Şöyle Zoe diyor arkadaşlar, Zoe. Zoe.
Zoe.
Neyse. Arkadaşlar arkada kardeşimin boyama kitabı çıkıyor. Üzgünüz. Çok üzgünüz, kardeşim çekim yaptığı için çok usta değil çekimde, ben ustayım biraz. Böyle şeylerimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar ne, herhalde bu kutu oyunun şeyi. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım.
Böyle bir çark var. Çark.
Çarkımız şöyle dönüyor.
Dı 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 dı.
Kardeşim sallandırma kamerayı. Gerçekten bu işte usta değilsin. Şunları falan koyacağım. Şöyle diye döndürüyoruz arkadaşlar. Sonra böyle bir zaten arkadaşlar yapboz hediyeli diye bir şey yazıyordu üstünde.
Yapboz çıktı.
Belki siz görmüşsünüzdür ama ben size söylemeyi unuttum. Böyle bir yapboz hediyesi çıkıyor. Ve yapbozumuz da bu arkadaşlar. Nasıl bir yapboz görüyor musunuz? Çok güzel bir yapboz.
Evet. Şu Elsa'ya bakın, Elsa'ya.
Arkadaşlar yapbozumuz buymuş.
Bunlar da
Arkadaş bir dakika daha. Elini kameranın önüne getir. Bunun yapbozumuz bu arkadaşlar. Yapboz da bunu yapacağız. O yüzden bunu da buraya koyuyoruz.
arkadaşlar böyle karakterler var.
Evet, karakterler var. İlerleteceğiz bu karakterleri.
Zoe.
Kardeşim ben anlatıyorum. Sen kameracısın. Sen konuşmayacaksın ya. Sus bir. Kameracılıkta kardeşim çok uzman değil arkadaşlar. Üzgünüz. Neyse böyle bir tane karakterlerimiz çıktı. Hemen şöyle çıkartalım yerlerinden. Bunları takmamız için, yürütmemiz için ise böyle şeyler konulmuş. Bunları hemen şöyle koyalım. Evet bakın artık böyle yürütebiliriz. Aynen şöyle diye yürütebiliriz mesela Kristoff'u. Anna var, Elsa var, Olaf var arkadaşlar. Hepsini tek tek şöyle koyalım. Evet Anna da tamam. Son olarak komik ve şakacı Olaf.
<laughs> Şakacı Olaf ya.
Evet böyle her şeyi koyduk arkadaşlar. Arkayı gösterme kardeşim. Çok biraz saçma sapan. Şimdi böyle karakterlerimiz var. Şimdi arkadaşlar şuraya geçelim. Şurayı göster kardeşim.
Arkadaşlar böyle
Bakalım nasıl bir şeymiş. Yazana bakalım. Arkada bir şeyler yazıyordu. Ona göre oyun bize anlatmış zaten. Nasıl bir oyun olduğuna bakalım.
Frozen çarkı.
Kurulum oyun tablosunu açın ve kartları tablodaki boşluklara yerleştirin.
Ulan arkadaşlar bir şey oluyor da.
Arkadaşlar şurası gözükecek. Arkadaşlar şöyle kartlar gibi şeyler çıktı. Arkadaşlar bunlar ne işe yarayacak? Hiçbir fikrim yok şu an. İçinde falan da kart var galiba. Oo, mağara var. Çok saçma arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi biz? Nasıl? Aa, iki tane. Ay arkadaşlar. Çok iyi anladım. Bu bir kitap gibi çalışıyor. Aynen şöyle. Açıyoruz. Surprise Adventure diyor. Böyle. Sonra hemen şöyle. Buradan oynayacakmışız arkadaşlar kutu oyunumuzu herhalde. Böyle. Ben de bunu sadece şöyle bir şey zannediyordum arkadaşlar. Kitap gibi açılabiliyormuş. Çok değişik bir şey. Böyle bunlar neden çıkabiliyor ya? Bunlar neden çıkabiliyor ayarlamışlar ki? Neden acaba? Çok merak ettim arkadaşlar. Buradaki desene bayıldım arkadaşlar ya. Burada arkadaşlar size dediğim gibi bak şu resme bayıldım. Yapbozumuz sürpriz hediyeli bir yapboz.
Arkadaşlar resim çok güzel.
Yapbozumuz buymuş yani. Neyse. Evet, karakterlerimiz tamam. Çarkımız böyle.
Dur, dur ben de döndüreyim.
Çeviriyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Döndür.
Ne çıkacak? Dur lan. Dur lan.
Arkadaşlar işte oyunun açılımı böyle. Siz eğer bu oyunu bir yerden aldıysanız, bu arada arkadaşlar şimdi reklam da çok yapmak istemiyorum ama biz bu oyunu A101'den aldık. Siz de almak istiyorsanız alabilirsiniz. Bugün aldık. Daha yeni aldık arkadaşlar yani. Bugün aldık. Bu oyunu açılımını size sundum. Böyle açıp oynayabilirsiniz. Zaten gerisini kardeşim.
Arkadaşlar merhaba. <laughs>
Gerisini zaten arkadaşlar kutunun arkasında burada anlatıyor. O yüzden ben size anlatmayacağım. Kutunun açılımı falan hep böyle ben size bunu anlattım arkadaşlar.
Kitap. Kitabı kapatalım.
Kitap gibiymiş. Siz bunu tek parça sanmayın. Böyle kitap gibi açılıyor yani. Ben sandım. Siz sanmayın. Böyle çıkabiliyor. İşte öyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben size like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.